Daha hızlı, daha yüksek, daha güçlü. Spor tarihinin en görkemli organizasyonu Olimpiyat Oyunları'nın bu sembol sözünü yeniden yaşamak için son yirmi dört saat. Modern Olimpiyat Oyunları bundan tam yüz yirmi beş yıl önce Atina'da düzenlenmişti. yirmi altı Temmuz'da Olimpiyat Oyunları tam yüz sene sonra Paris'e geri dönüyor. Bu sadece Paris'in değil, Türkiye'nin de olimpiyat katılımının yüzüncü yıl dönümü. Paris yirmi dört özel programına hoş geldiniz. N T V Dış Haberler Müdürü Ahmet Yeşiltepe ile olimpiyatın anlamını, kapsayıcılığını, sporu, siyaseti ve yıllar geçse de unutulmayacak hikayelerini konuşacağız. Ahmet Yeşiltepe, hoş geldiniz.
Merhaba.
Ee, müsaadenizle ilk sorum şu olacak. Biraz genel bir soru ama bir haberci, bir spor sever, bir spor adamı, bunları yerinde takip etmiş bir isim olarak Ahmet, Ahmet Yeşiltepe için olimpiyat e, ne ifade ediyor, anlamı nedir abi? Oradan başlayalım.
Yani benim için başlangıçta büyük bir heyecan e, haberci olarak. Bunun dışında muhakkak ki dünyanın en büyük şenliği, dünyanın en büyük partisi e, ve e, tabii olimpiyat ruhuyla ilişkilendirecek olursak adil oyun, e, sadece kazanmak değil, katılmanın çok kıymetli olduğu büyük bir e, yaşama sevincini de hani perçinlediğimiz e, bir arada olmanın, bir arada bir şeyler yapmanın ama o yaptığımız şeylerin karşılığını da görmenin heyecanı demek. Yani büyük e, bir heyecan, büyük bir mutluluk. E, her olimpiyatta yeni insan öyküleri, e, yeni e, başarı öyküleri, bunları haberleştirmek çok keyifli.
E, yerinde takip ettiğiniz ve unutamadığınız organizasyon.
Ya valla aslında Atlanta Olimpiyatları çok e, hem heyecan vericiydi hem de üzücü olaylara sahne olmuştu. Malum bir bomba patladı, e, bir saldırı, terör saldırısı olarak nitelendirildi daha sonra ama orada T R T kameramanlarından Melih Uzunyolu hayatını kaybetmişti. Onu hatırlıyorum. Çok büyük bir heyecan. Tabii akreditasyon olmak, o süreçler çok zordur. Bir yıl öncesinden çalışmıştık. Gitmesi, gelmesi, orada bulunmasıyla bambaşka bir ruh hali. Hemen her köşede, her karşılaştığınız insanda bir hikaye, bir heyecan, bir başka e, Sevinç, yani e, kaybetsek bile burada olmanın mutluluğu, o anı yaşamanın keyfi çok başka. Ama tabii haberciler için her şey haber.
Her şey haber. Şimdi biz o partiye uzaktan eşlik etmeye çalışacağız ama partinin ortasında bir isim var.
Evet.
Kayhan Karaca, N T V ekibi adına Kayhan Karaca'ya gidelim. Paris'te hazırlıklar devam ediyor ama heyecanın da arttığını söyleyelim ve Kayhan Karaca'dan oradaki son durumu, son bilgileri, açılışa dair notları ve tabii ki bir unutulmayacak, tarihte bir ilk olacak bu açılış töreni, ona dair de güvenlik notları var. Hikayelerin hepsini Kayhan Karaca'dan dinleyeceğiz.
Evet, e, Paris'ten her şeyden önce merhaba. E, aslına bakacak olursak e, daha birkaç gün öncesine kadar bu kentte olimpiyatların düzenleneceğini hiç kimse düşünmüyordu. Çünkü öyle bir hava yoktu. Neden? Çünkü Avrupa Parlamentosu seçimlerini yaşadık. Ardından e, Cumhurbaşkanı Macron e, beklenmedik biçimde meclisi feshetti. Bütün Haziran ayı yedi Temmuz'a kadar e, meclis seçimleriyle geçti. Onun kampanyasıyla kimse olimpiyatlardan söz etmedi. E, meclis seçimleri bitti, olimpiyatlar e, yine konuşulmadı çünkü hükümet oluşamadı. Ama son bir haftadır nihayet, nihayet diyorum artık e, Fransa'da da herkes olimpiyatları konuşuyor. Özellikle son iki üç gündür Fransız medyası da e, olimpiyatlarla tabiri caizse yatıp kalkmakta ki bu da gayet normal tabii. E, şimdi yarın e, resmi açılış töreni yapılacak tabii bildiğiniz gibi. Ama e, dünden itibaren kimi e, dallarda, spor dallarında müsabakalar başladı. E, futbolda mesela ki dün akşam e, tartışmalı bir Mali-İsrail e, maçı vardı biliyorsunuz. İsrail orada protesto edildi stadyumda, Parc des Princes stadyumunda ki e, stadyum tıka basa da doluydu. Bunun da altını çizmekte fayda görüyorum. E, kimse e, kırk sekiz bin kişinin o stadı doldurmasını dün akşam beklemiyordu. Şimdi bugün e, yani e, bir gün öncesinde olimpiyatların resmi açılışının arkamda gördüğünüz Louvre Müzesi'nde her şey e, gerçekleşiyor bugün. Neden? Çünkü Uluslararası Olimpiyat Komitesi e, Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'la beraber bu akşam burada e, bir gala yemeği düzenleyecek. E, bu e, Soçi'deki e, kış olimpiyatlarından itibaren gelenekselleşen bir şey. Uluslararası Olimpiyat Komitesi yapıyor bunu. Çok sayıda ülkenin devlet ve hükümet liderleri akşam saatlerinde burada olacaklar. Olağanüstü bir güvenlik var. Sadece burada değil, Paris'in bütün merkezinde yaklaşık on gündür Paris'in merkezinde Her yer kapatılmış durumda. Parisliler kaçtılar. Paris'in içinde bu merkezi mevkilerde restoranları, barları, kafeleri olanlar çok dertliler. Gerçekten inanılmaz. Konuştuğum bütün e, kafe, restoran, bar sahipleri çok dertliler. Çünkü onlar bu e, olimpiyat döneminde e, normalin çok üstünde turist bekliyorlardı. Fakat normalin çok altında bir turist e, sayısıyla karşı karşıyalar. Neden? Çünkü her şeyden önce Parisliler kaçtılar. Parisliler e, korkudan kaçtılar. Daha doğrusu kaçtılar demeyelim de tatillerini e, bu döneme denk getirdiler Paris'te olmamak için. İkincisi de e, turistler Paris'te hem e, te, olası terör tehdidinden hem de fiyatların pahalılığından hem de e, olası bir e, kalabalıktan e, kaçmak için tatillerini bu döneme denk getirmek istemediler deniyor. Bunlar e, gösterilen e, gerekçeler. Dolayısıyla Paris'in aslında merkezi olağanın daha e, e, olağandan çok daha tenha diyebilirim. Yani bu dönemde normalde Paris'te iğne atsanız e, yere düşmez. Çok daha az turist var. Buna rağmen bu olimpiyatlar boyunca e, Fransız yetkililer Paris'e e, on beş milyon turist beklediklerini söylüyorlar ki inanılmaz bir rakam. E, öyle bir hava yok ama Fransızların beklentileri bu. E, on milyar euro bütçeli bir e, olimpiyat e, hazırladı Fransızlar. E, tabii bu olimpiyatların en önemli anı deniyor. Yarın akşamki geçit töreni olacak. Çünkü olimpiyatlar tarihinde ilk defa bir açılış töreni e, stadyum dışında gerçekleşecek. E, Sen Nehri, Paris'in ortasından geçen Sen Nehri doğal dekor olarak kullanılacak. Ki bu Sen Nehri'nin her iki tarafında Paris'i ziyaret etmiş olanlar bilirler. E, Notre Dame Katedrali, Orsay Müzesi, Louvre Müzesi gibi arkamda gördüğünüz e, çok önemli tarihi mekanlar var. İşte bütün bu mekanlar aynı zamanda yarın akşamki e, açılış töreninde doğal dekor olarak kullanılacaklar. Tabii bu açılış töreni e, bir de e, bazı ilklere sahne olacak. E, yani doğal ortamda düzenlenmesinin dışında e, tam tamına üç yüz yirmi bin kişi Sen Nehri'nin e, iki tarafında monte edilmiş mobil tribünlerden bu açılış törenini e, seyretme şansına sahip olacaklar. Bu da bir ilk olma özelliğine sahip. E, Fransız yetkililer aslında bu sayının bir milyon olmasını istiyorlardı. Fakat güvenlik nedeniyle bu yıl başlarında e, bu sayı üç yüz bin lira üç yüz yirmi bine kadar indirildi Fransız yetkililer ve Uluslararası Olimpiyat Komitesi tarafından. Tabii bu e, e, açılış töreninde kimlerin sahne alacağı da çok büyük bir tartışma konusu. Fransa'da gerçekten e, son birkaç gündür çok tartışılıyor. Celine Dion Paris'e geldi. Artık Celine Dion'un sahne alacağına kesin gözüyle bakıl-, bakılıyor ki dünyanın şu anda yaşayan en büyük frankofon şarkıcısı, ses sanatçısı olarak gösterilmekte kendisi. Quebec'li, Kanadalı biliyorsunuz. Celine Dion iki bin yirmi yılından bu yana hiçbir konsere çıkmadı, hiçbir konserde sahne almamıştı. Yarın akşam çıkarsa bir ilk olacak. Lady Gaga burada. Onun dışında çok ünlü bazı isimlerin de yarın akşam ki törende sahne alacakları söylenmekte. Tören üç saat kırk beş dakika sürecek. altı buçuk kilometrelik bir parkurda yaklaşık doksan tekne, ulusal kafileler bu doksan te- teknede geçit törenine katılacaklar. Ve Türkiye'de tabii burada olacak. Bunun da altını, altını çizelim. Türk kafilesi de ayrı bir nehir teknesinde bu geçit töreninde olacak. Alfabetik sıraya göre geçecekler. Birinci ülke hariç tabii Yunanistan biliyorsunuz gelenek gereği birinci ülke. Son ülkede Fransa olacak. üç saat kırk beş dakika sonunda da bir havai fişek gösterisi var. Bunun da altını çizelim. Yüzden fazla ülkenin devlet ve hükümet başkanları da yarın akşamki burada açılış töreninde olacaklar. Ama daha öncesinde biraz önce söylediğim gibi arkamda gördüğünüz Louvre Müzesi'ne şu anda belki de görüyorsunuz heyetler geliyorlar. Burada bir bakıma bir gala yemeği var. Açılış töreni daha şimdiden başlıyor diyebiliriz Paris'te.
Kayhan Karaca çok teşekkürler. Ee, Ahmet Yeşiltepe'nin deyimiyle partinin ortasındasın. Partinin tadını çıkarmanı diliyoruz. Çünkü sana e, bol bol bağlanacağız. E, oradan senden alacağız bütün notları. Ahmet Yeşiltepe, e, Kayhan Karaca açılıştan bahsetti. Olimpiyatların ilk günün e, bütün olayı açılıştır.
Açılış.
Bugüne kadar hep stadyumda izledik. Spor alanlarında izledik. Ama ilk defa doğal bir ortamda bir olimpiyat açılışı hem endişelendiriyor hem heyecanlandırıyor. Ee, yarına nasıl bakmalıyız?
Yarın ben e, güvenlik sorunu yaşanabileceği endişesini taşıyorum doğrusu. Çünkü Sen Nehri'nin iki tarafına e, monte edilmiş e, mobil e, tribünlerde e, Kayhan'ın da belirttiği gibi üç yüz üç yüz yirmi bin civarında kişi olacak. Bölgeye kişilerin giriş çıkışında e, aksaklıklar yaşanabilir. E, muhakkak ki arama, kontroller yapılacak. Ama bir stadyumdaki e, giriş çıkışlar kadar sağlıklı kontroller yapılamayabilir. Yani nehrin ortasından mavnalar, daha doğrusu işte olimpiyat kafilelerinin bulunduğu tekneler geçiş yapacak. O sırada tribünlerde insanlar oturup onların geçişini izleyecek ve alkışlayacak. Allah korusun insanın aklına çok şey geliyor. bin dokuz yüz yetmiş iki Münih Olimpiyatları, işte az önce örnek verdiğimiz Atlanta Olimpiyatları gibi çeşitli terör saldırılarının hedefi olan spor etkinlikleri ki böylesine kalabalık, böylesine kontrolü zor bir ortamda, açık bir ortamda Fransız polisinin ve askerinin işi biraz daha güç gibi geliyor bana. Yani tribünlerde oturacak insanların oralara geçmesi, yerleşmesi, e, mavnalardan hani sitting duck dedikleri oturan ördek şeklinde bir bakıma hani geçmeleri, her şey insanın aklına geliyor. Bir de tabii haberci deformasyonu herhalde. Geçtiğimiz hafta e, Donald Trump'a yönelik bir e, suikast girişimini daha yakın zamanda tecrübe etmiş e, ve sabahlara kadar hani oturup e, üzerine konuşmuş, haberin ayrıntılarını çalışmış bir haberci olarak doğrusu e, endişe duyuyorum.
<laughs> Doğru tabii ki.
Ama neden endişe duyuyorum? Çünkü içinde bulunduğumuz zamanın ruhu, e, siyasal iklim ister istemez e, bendeki o deformasyonu, yani <laughs> başımıza bir şey gelir mi, orada bir şey yaşanır mı endişesini arttırıyor. Çünkü malum e, artık dokuz aya yaklaşıyor bir e, Gazze'de İsrail işgali ve e, İsrail ordusunun kelimenin tam anlamıyla bir soykırım politikası var. Diğer taraftan Ukrayna'da savaş devam ediyor. Hani bazen düşük profilli diyoruz ama büyük kentler vuruluyor. Orada başka tür komplikasyonlar yaşanabilir. Avrupa'ya sıçrayabilir. Ruslarla Avrupa arasında gerginlikler var. Orta Doğu'da bazı radikal e, siyasi nitelik taşıyan örgütler ama o örgütlerin terör e, taşeronları var. Aklımıza çok şey geliyor doğrusu. Yani bunlar tatsız ama bir sporcu olarak da ben şimdi sana haberci olarak spor bir spor evet editörü muhabirine soralım, yayıncısına. Senin için peki olimpiyat ne anlama geliyor? Yani şimdi dört senede bir karşımıza çıkan olağanüstü bir olay ama.
Benim için e, tabii o televizyonda e, izleyerek e, başladı bütün e, spor hafızam. Naim Süleymanoğlu'nun o dünyaları kaldırdığı ağırlıklar geliyor. Coğrafyamın yakınlığı ekstra bir ilgi nedenidir. Sonrasında haberci tarafına geçtiğimizde e, o kazanılan madalyaların ne kadar zor elde edildiği, fedakarlık, yani insan hikayeleri e, geliyor ve sonrasında da bunların bir şekilde birleşmesi, bu kadar ırktan, dinden insanların bir araya gelmesi, o e, bütünlüğü göstermesi, bu üçü e, benim için olimpiyatın o beş halkasının rengi, bu üçü de benim için e, unutulmaz ama önce o sportif tarafı geliyor, hikayeleri ve daha sonrasında da o birleştirici tarafı geliyor.
Ya.
Umarız Paris iki bin yirmi dörtte bunu daha çok görürüz. Siyasetten e, girdiniz çok haklı olarak. İçinde bulunduğumuz e, yüz yıl olimpiyat olunca siyaseti oradan ayıramıyoruz. Güvenliği oradan ayıramıyoruz. Ama biraz olimpiyatın da neşesi, keyfi e, oluyor. Kayhan Karaca bahsetti. Açılış törenleri görsel bir şölendir. iki bin dört Atina'yı en yakın unutamıyorum. iki bin sekiz Pekin aynı şekilde e, bir insan ordusu vardı orada.
Çok başarılı bir gösteri vardı.
Muazzamdı, hepsi öyleydi. Bunları düşününce biraz da o işin eğlence tarafına bakarsak, Celine Dion, Lady Gaga, bunlar şimdilik bildiklerimiz isimler. Yarın akşam nasıl bir sürpriz olacak, ona dair neler bekliyorsunuz?
Evet, e, uluslararası çapta çok büyük bir rock müzik grubundan söz ediliyor. Metallica, A C D C. E, Aya Nakamura, e, Frankofon dünyasının en çok sevilen e, genç yıldızlarından birisi. Çok seviliyor Fransa'da. Onun bir konser ya da bir şarkı söylemesi, konser değil bunlar tabii, tek şarkılık.
Mini konser.
Celine Dion'la ilgili şöyle bir şey geldi aklıma az önce Kayhan aktarırken, bin dokuz yüz doksan, yani çok e, uzun süredir çıkamıyor malum, e, rahatsızlığı var, hastalığı var, onlar mücadele veriyor Celine Dion'un. E, genellikle böyle hastalıkları yaşayan ve bu kadar büyük e, organizasyonlara katılan sanatçıların belki de bir bakıma e, veda e, konseri de oluyor gibi. Freddie Mercury bin dokuz yüz doksan ikide sahne almıştı, aklıma o geldi.
Barcelona'da.
Umarız yani Tanrı uzun ömürler verir. Celine Dion çok olağanüstü bir ses tabii. Frankofon dünyası için de, dünya için de kıymetli. Ama onun dışında beni en çok heyecanlandıran ve merak duygumu hani harekete geçiren e, olimpiyat ateşini kim yakacak? E, var mı bir e, tahminin?
Tahminimiz yok çünkü e, sır gibi saklanıyor. Sadece bunu biliyoruz.
Bir Zidane ismi geçiyor gibi zaman zaman konuşuluyor ama ne dersin?
E, bence e, futbol dışında bir e, branş olabilir.
Evet.
Fransızlar çünkü evet futbol öyle ama baktığımızda Fransızların spor efsanelerinden bir tanesi bir tekvandocu.
Hmm.
E, bu olabilir ama onun dışında ben bir sürpriz bekliyorum. Çünkü hiç konuşulmayan isimler de e, bu olimpiyatların gizli kahramanı oluyor. Celine Dion'a ben şöyle bir parantez açayım. Ahmet Yeşiltepe e, eğer yarın konser verirse ona da bir tane olimpiyat altını, e, sağlığı, <laughs> bu sağlık sorununu yenip buraya geldiği için o da bir altın olmasa da bir olimpiyat madalyasını hak ediyor.
Öyle mi? Ya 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 evet. Madalyalar çok enteresan ee, anladığım kadarıyla e, yani üstünde bir Eyfel Kulesi'nin e, değil mi?
Eyfel Kulesi'nden parçalar.
E, ondan e, Eyfel Kulesi'nden e, elde edilmiş demir parçaları eritiliyor, sonra onlar tekrar e, madalyaya dönüştürülüyor.
Kesinlikle aynen öyle.
Öyle oldu galiba. Heyecan verici. Peki e, tabii bu güvenlikleri konuldu, e, terör saldırıları dedik ama dediğin gibi e, şimdi burada biraz da bizim tarafa bakmak lazım galiba.
Türkiye.
Türkiye, yani o konuda e, sana soracağız. Bu sene e, en fazla sayıda madalyayı kazanma şansımız var. Bu yıl o yıl diyebilir miyiz?
E, bu yıl o yıl mı? E, bir kere olmasını çok istiyoruz. iki bin yirmi Tokyo'da on üç madalyamız vardı. Araştırma şirketleri Türkiye'ye on dört ile on yedi madalya arası veriyor. on dört ile on yedi madalyanın eğer dördü veya beşi altın olduğunda biz ilk on yedi ülke arasına giriyoruz. Olimpiyatta ilk on yedi ülke arasına girmek çok büyük bir gurur. Ve sonrasında da biz bir olimpiyatı istiyorsak, hak edeceksek o sayılarla birlikte hak edeceğiz.
Bu, bu referans oluyor.
Kesinlikle öyle ama e, bir aksilik olmazsa ben iki bin yirmi Tokyo'nun üzerine çıkılacağını düşünüyorum. Hem toplam sayı açısından hem de madalyanın çeşitliliği açısından. Bugüne kadar madalyaları biz güreş, halter, judo, Dan kazandık. iki bin yirmide ilk defa tanıştığımız boks ve okçuluk vardı. E, boksta kadınlardan e, büyük bir madalya beklentisi var. Mete Gazoz şu an bu olimpiyatın fenomeni hem Türkiye açısından hem dünya okçuluğu açısından.
Ya evet. Sembol, sembol olacak galiba.
E, kesinlikle sembol derken yarın akşam Sen Nehri'nde bayrağımızı iki olimpiyat şampiyonu boksta kadın Mete Gazoz'la Busenaz Sürmeneli taşıyacak.
Bayrağımızı Mete e, Busenaz Sürmeneli taşıyacak.
E, iki bin on iki Londra'da e, o zaman voleybolun e, ona demir yumruğu deniyordu. E, Neslihan Demir e, taşımıştı. Sonrasında yine yani kadınların olduğu bir spor organizasyonu her zaman değerli. Ve Türkiye için kadınlara biraz daha parantez açmak gerekiyor.
Ha.
iki bin on ikide kadın sayısının erkek sporcudan daha fazla olduğu Türkiye adına ilk olimpiyattı. Yine öyle. elli iki kadın sporcu ve kırk sekiz, elli dört kadın, kırk sekiz erkek sporcuyla katılacağız. yüz iki sporcu.
Erkeklerden fazlayız. Yani fazlayız.
Erkeklerden fazlayız ama bu Paris iki bin yirmi dörtün biliyorsunuz eşitlik sayısı var. on bin beş yüz sporcu, bunun beş bin iki yüz ellisi kadın, beş bin iki yüz ellisi erkek.
<laughs> Parite, eşitlik.
Evet, eşitlik. Paris bunu yapmaya çalışıyor. Ama biz e, Paris'ten ziyade Türkiye tarafına odaklandığımızda umarız o on üçü geçeceğiz. Umarız o sayı araştırma şirketlerinin de tahmin edemediğinin üzerinde olur. Umarız ona yeni e, branşlar eklenir. E, bu hikayeleri biz size aktarmak için çok heyecanlıyız.
İnşallah. Peki bireysel e, alanlarda yani madalya şansımızın olduğu yerler var. Yüzmeden de söz ediliyor zaman zaman.
bin beş yüzün şu an e, yaşayan efsanesi olmaya doğru gidiyor. Bir kere tüm zamanların gençlerdeki en iyi zamanını yüzen bir sporcumuz var. Kuzey Tunçelli, Ahmet Yeşiltepe. Böyle bir sporcuya sahip olmak, on altı on yedi yaşından bahsediyoruz.
Çok olağanüstü.
Amerikalılar, Avustralyalılar, e, olimpiyatta Birleşik Krallık geçtiği için söyleyelim. Onların elinde olsaydı böyle bir sporcu şu anda dünyanın en büyük reklamını elde etmişti. Umarız bunu da başarabiliriz. Kuzey Tunçelli bunu fazlasıyla hak ediyor. Röportaj yaptığımızda on altı yaşından çok daha olgun bir sporcu izlenimi vardı. Yüzmede hiç finalimiz yok. Umarız ilk finalimiz ve ilk madalyalarımız olur. Sadece Kuzey değil, diğer sporcularımızdan da buna erişebiliriz.
Takım.
Bunlar bireysel bazda. Bir de Merve Dinçel Kavurat var hmm. Tekvando'da. Şu anda dünya tekvandosunun en iyi beş isminden bir tanesi, dünya ve Avrupa şampiyonu. O da e, o altın, gümüş, bronzdan bir tanesi mutlaka boynuna takacaktır. Umarız rengi e, altın olur. Bunlar bireysel, bir de işin takım tarafı var tabii.
Takım tarafı evet, e, madalya beklediğimiz sanıyorum kadın.
Tek branşımız var katıldığımız voleybol. iki bin on ikide açılışı yapmıştık. Kadın voleybol ve kadın basketbol vardı. iki bin yirmide beklentimiz daha fazlaydı ama işte bir maç bizi çok başka yerlere götürdü. Olimpiyatta beşinciliği elde ettik ama bu sefer hedef. Dün Ebrar söyledi, Ebrar Karakurt şu anda e, filenin sultanlarının bir numarası, bir yıldızı.
İlk üçte olmak istiyoruz. Altın kazanabilirsek hayallerimizin de ötesine geçeceğiz ama ilk üçte olmak, e, madalya takmak bizim için en büyük başarı demişti. Ebrar gibi şu anda dünyanın sayılı voleybolcularından birisi bu açıklamayı yapıyorsa biraz ayağımızın yere basması gerekiyor.
Ha, yani
Altın her şey değil, madalya olmak, istikrar oralarda olmak çok önemli.
rasyonel konuşuyor. Yani gerçekçi bakıyor. Çünkü e, hani konfederasyon şampiyonası ve dünya şampiyonalarında da karşılaştığımız takımlarla karşılaşacağız ama biraz daha güçlü galiba ya da daha hazırlıklı mı geliyorlar buraya?
E, şöyle örnek vereyim Ahmet Yeşiltepe.
Neden? Mesela orada şampiyon oluyoruz da <laughs> olimpiyatta neden olamayacağız?
E, Dream Team deyince aklımıza Amerikan basketbol takımı geliyor.
Amerikan basketbol takımı geliyor.
Dream Team dört burada çok güçlü. E, o yüzden e, Amerika Birleşik Devletleri, Brezilya, Çin, Sırbistan, İtalya hepsi bir şampiyon ülke.
Öyle mi? Amerika, Brezilya, Çin.
Onlar da Dream Team'leriyle burada olacak. O yüzden onlara cevap vermek, tabii ki cevap verebileceğiz. Ama bazen aksayabileceğimiz yerler olabilir. Olimpiyatta madalya gelmediğinde bu sporcularımızı lütfen rasyonel bir şekilde eleştirelim. Yerin dibine gömmeyelim çünkü hak etmiyorlar. O yüzden umarız onların aklından geçen o madalya olur bizim için de.
Tekrar spora döneceğim ama ben biraz daha e, renklendireyim ya da işte ilginç bulduğum notlardan birkaç tanesini aktarmak istiyorum.
Hay hay Ahmet Yeşil.
E, sadece sporcular değil, e, güvenlik görevlilerinin de sayısının hayli yüksek olduğunu söylemiştim. Bazı ülkeler kendi güvenlik görevlilerini getiriyorlar ve e, Fransa aslında bu konuda çok iştiyaklı, çok e, hevesli değildi ama bazı ülkeler kendilerini çok e, güvende hissetmiyorlar. Amerika Birleşik Devletleri, İsrail ve Katar. Bu ülkelerin e, kendi güvenlik e, görevlileri geliyor. Hatta e, İsrail'in e, Mavnası'nda, yani İsrail takımının e, kafilesini taşıyan gemide e, o mavnanın üzerinde ayrıca güvenlik görevlilerinin de bulunması istisnai olarak e, kabul edilmiş.
İzin verilmiş.
Evet, e, Olimpiyat Komitesi tarafından. Katarlılar da aynı şekilde e, yakın koruma e, talep etmişler. Onlar da malum e, Orta Doğu'da az önce sözünü etmiş olduğumuz görüşmelere ev sahipliği yapan, hatta işte Hamas'a yakın duruyor ya da işte Orta Doğu'da İsrail karşıtı bir takım gruplarla ilişki içerisinde olduğu e, iddiaları nedeniyle hedef tahtasında. Bir taraftan da e, şöyle söyleyelim, e, sadece bu ülkeler değil, Amerika Birleşik Devletleri, Fransa, e, Fransa'nın dışından gelen bir İsveç, farklı ülkelerden e, güvenlik görevlileri geliyor ve e, bir bakıma Paris'in e, anıtları, sembol anıtları etrafında da korumalar gerçekleştirecekler. Yani sadece e, endişe şu, sadece insanlar değil, e, anıtsal yapıların yani kültür mirasının korunmasına yönelik de önlemlerin alındığını söylemek lazım. Bu arada e, Fransa o kadar istim üstünde ki, yani bu yayını yaparken özellikle dış haber müdürü olarak beni çağırmanızın sebebi de biraz şu aslında, onun da altını çizdik hatta ön görüşmede. dokuz yüz altmış bin kişiyi e, soruşturmuş Fransız polisi, yani bir milyona yakın kişiyi ve e, idari soruşturma sonucunda ortaya e, dört bin dört yüz kişi e, oyunlara giriş yasağı getirilmiş. Bunların arasında iki yüz elli yedi radikal e, din, yüz seksen bir aşırı sol, işte doksan beş aşırı sağ falan var ama çok enteresan, yani dört bin dört yüz kişi şu anda e, şey gözlem altında, e, her an e, bir e, olay çıkarabilirler düşüncesiyle Paris'in e, banliyöleri, gettoları kontrol altında. E, yani bir taraftan da e, bu e, olimpiyatların sembolü Frigya bonesi, özgürlük simgesi o.
Evet.
Bizim topraklarımızdan çıkan e, malum. E, milattan önce üçüncü dördüncü yüzyıllardan başlayarak da günümüze gelmiş, yedinci sekizinci yüzyıllardan günümüze kadar gelmiş bir aslında sembol bu.
Olimpiyatın maskotu.
Olimpiyatın maskotu değil mi Fransızların? Frigya bonesi özgürlük, e, kardeşlik, bütün bunları çağrıştırıyor. Fakat bu özgürlükleri kısıtlamak zorunda kaldılar olimpiyatta. Dünyanın e, mevcut hali ister istemez bunu gerektirdi sanıyorum.
Ahmet Yeşiltepe, çok teşekkürler. Umarız bu hikayeleri iki hafta boyunca konuşacağız. Konuşmak istemediğimiz tek bir nokta var. Umarız o çok az olur.
Umarız.
E, doping.
Ha.
E, süremiz doldu.
Evet tabii.
Umarız iyi ki konuşmuyoruz ama yani sporcusu, başkanının, herkesin içinde olduğu bir doping sisteminin e, uzak olduğu bir olimpiyat olsun. Tekrar çok teşekkürler. Umarız bu insan hikayelerini e, iki hafta boyunca e, ekranlar kaplar. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Paris yirmi dördü noktalıyoruz. Görüşmek dileğiyle.